Evet, hayatın güzelliği, sıra dışılık başlığımız var. Sıra dışılık. Hayatın sıradan denebilecek hiçbir yanı yok. Sahip olduğunuz en değerli şeydir. Hayat hem dişli hem kırılgandır. Her iki halde de en büyük saygıyı ve dikkate alınmayı hak eder. Sıradan an diye bir şey yoktur. Şartlar ne olursa olsun hayat o esrarengiz tabiatına yakışan yücelik potansiyelini daima daima içinde barındırır. Zor zamanlar, meydan okumalar, trajediler, bunların hepsi geçen her kıymetli anı daha da iyi değerlendirmek için birer nedenden başka bir şey değildir. Özen gösterdiğinizde, kendinizi içtenlikle verdiğinizde, verimli kullanmak için emek sarf ettiğinizde hiçbir an sıradan olamaz. İster çocuğunuzu banyo yaptırıyor olun, ister bir bilgisayar yazılımıyla uğraşın, ister garsonluk yapın, her an altın bir fırsattır. Öğrenmek, yaratmak, yardım eli uzatmak, sevmek ve hayatı dolu dolu yaşamak için. Keder başlık var. Her hayatta biraz keder olur. Bir sevdiğin kaybı, yerle bir olan bir hayalin hüsranı, işler her zaman istediğimiz gibi gitmez. Keder can acıtır, zordur. Ancak sonuçta iyidir. Çünkü keder ancak bir şeyi önemsediğinizde var olabilir. Ne kadar can yakıcı olursa olsun öteki seçeneğe bir bakın. Ya hiç önemsemeseydiniz? Çelişkili görünmekle birlikte aslında acının yokluğu yeryüzündeki en büyük acıdır. Umutsuzluğa kapılmadan kederimizi sonuna kadar yaşayıp onun kıymetini bilmeyi öğrenmeliyiz. Bunun ilk adımı ise varlığını kabul etmek ve onu olduğu gibi yaşamaktır. Kendimizi, başkalarını, gerçeği, sevgiyi, nihayetinde de hayatı önemsemenin en güçlü ifadelerinden biridir bu. Keder bize aslında ne kadar önemsediğimizi gösterir ve bizim için hayatta asıl önemli olan şeyleri tanımlar. Kederin getirdiği acının içerisinde bile bir anlam ve bir umut hep vardır. Kederden derin bir minnettarlık duygusu doğar. Bir hafta süren yağmurun ardından güneş çok daha kıymetli gelir. Keder daha ileri gitme gücünü ve her çıkan engeli aşabilme fırsatını içinde barındırır. Keyifli bir an diye bir başlık var. Sahici, özgürce yaşanan keyifli bir an. Saf altından daha değerlidir. Kendinizi düzenli olarak keyfin kollarına bıraktığınızda daha berrak düşüneceksiniz. Motivasyonunuz artacak, daha iyi hissedecek ve daha sağlıklı bir insan olacaksınız. Öğrenmek adına değil, özgeçmişinizde güzel dursun diye değil, bir başkası için değil, arkadaş çevrenizi genişletmek ya da onları etkilemek için hiç değil. Sırf kendiniz için, sadece yaşama sevinciyle dopdolu hissetmek ve hayatın tadını doyasıya çıkarmak için. Bu bencilce bir şey mi? Hayır, siz kendi hayatınızdan daha fazla keyif aldığınızda Başkalarına da verecek daha çok şeyiniz olacaktır. Haz duygusunu yaşayarak içinizdeki asıl insanın hayat bulmasına imkan verirsiniz. Yüreği sevgi, bolluk ve yaratıcılıkla dolu olacak bu insan hem sizin hem başkalarının hayatına olağanüstü güzellikler katacaktır. Yaşamdan keyif alın. Suçluluk duymadan, beklenti olmadan. O hazın gücünün hayatının her alanına sızdığını göreceksiniz.
Got a million different thoughts about you. I like you more than most. It's a little bit.